Gelin bakalım. Evet. Bu yavrular annesinden süt içerken birkaç program önce sizlere göstermiş olduğumuz yavrularımız. Minikle Zeyna'nın yavruları. Şu dişimiz, şu koyu renkli olan <laughs> benim kızıma gel. Gel benim kızıma gel. Bunlar da erkekler. Bu, şunlara bak, şunlara. Şunlara. Allah nazardan saklasın. İlk defa görücüye çıkıyorlar. Daha internete hiç resimlerini de yüklemedim. Evet, bahçelerinde dolaşa dolaşa büyüdüler. Yakında büyük araziye gidecekler. Belki bir tanesi şu dişimiz yanımızda kalacak. Ben hemen baştan söyleyeyim arkadaşlar. Bende köpek satışı yok. Bunlar da satılık değiller. Bunları kendi keyfimiz için besliyoruz. Sevgimiz için besliyoruz. Böyle canavarlar tabii pantolon falan bırakmazlar. Evet, işleri güçleri ısırmak bunların. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz köpek on dokuz aylık miniğin oğlu Hayabusa. doksan beş santim yükseklikte ve gördüğünüz gibi çok iyi derecede atletik ve çevik bir hayvan. Evet, bunlar yakalaması da, sevmesi de, güreşmesi de her şey keyifli hayvanlar. Hadi koş, hadi, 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 koş, koş. Evet arkadaşlar, burada da Türk palilerimiz. Pamuk kızımız Trabzon'dan geldi. Kazım hocamız, Karadeniz Teknik Üniversitesi'nden Kazım hocanın bana hediyesi. Bu da Bursa'dan. Gel, tamam, sütlaç, sütlaç. Bursa'dan İsmail Doğuç kardeşim hediyesi. Bunların özelliği arkadaşlar, bunların özelliği şu. Hem evin içinde bakabileceğiniz kadar küçükler, hem de e, çok iyi bir bekçi köpeği kadar bekçilik iyi yapıyorlar. Hem de dışarıda yaşayabiliyorlar arkadaşlar bu hayvanlar. Gördüğünüz gibi şu an bizim açık alanımızın, yani kapalı bir kısmındalar ama ön tarafı açıktır. Tüm gün dışarıdalar. Yağmur, çamur dinlemezler. Tüm gün dışarıdalar. Bu hayvanların ırk ismi Türk palisidir. E, arabacı palisi diye de geçer. Trabzon Tonya Finosu diye de geçer. Ufak ırktır. Kendi ırkımızdır. Herhangi bir yerden herhangi bir şeyden türeme olduğunu e, kimse iddia etmesin. Öyle bir şey yok. Bunlar uzun zamandır ülkemizde var olan hayvanlar.
Müthiş derecede e, güzel, e, kaliteli bir hayvan e, cinsidir. Ben her şeyin yerlisini beslemeyi sevdiğim gibi süs köpeğimde de e, yerlisini besliyorum. Kızımızın ismi dediğim gibi Pamuk. Şimdi size birazdan sütlacı da gösteriyoruz. İki tane fino bunlar, iki tane. Heh. İki tane fino bunlar, iki tane. Heh. İki tane. Türk palisi bunlar. Sütlaç bu, sütlaç. Heh. Adam bu, adam. Heh. Adam bu. <laughs> Kuş benim oğlum. Evet, Akın Tülübaş'ta Köpek Dünyası'nda az önce bahsettiğimiz gibi on beş yıllık doktorumuz Sayın Mehmet Sarıkaya'nın yanındayız. Mehmet Bey merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Öncelikle e, Mehmet Bey büyük ırk köpek ırkta, e, üzerinde gerçekten çok fazlaca ameliyat bizim köpeklerin ameliyat ve tedavileri, suni tohumlamaları, sezeryanları inanılmaz bir tecrübe e, dolu. Mehmet Bey sağ olsun, yani yerimiz buraya beş kilometreyken kırk beş kilometreye taşındık. Ama yine buraya gelip gidiyoruz. Mehmet Bey, öncelikli olarak e, bize katıldığınız için bu programımıza teşekkür ediyoruz. Öğrenmek istediğimiz büyük ırklarda hep karşılaşıyoruz. Kalça röntgeni, kalça displazisi, halk dilinde arkalar bozuk. Bununla ilgili e, doğrusu nasıldır? Bununla ilgili üretirken ne yapmamız lazım? E, röntgen, doğru röntgen nasıl çekilir? Çünkü her yerde de doğru röntgen çıkmıyor bildiğiniz gibi.
Hı hı. Evet.
Yani röntgeni sağlam diye köpek geliyor. Mehmet Bey burada çekiyor röntgeni, köpeğin röntgen bozuk çıkıyor. Bunun da doğruları var. Bizim anlayacağımız dilde e, bize bilgilendirebilir misiniz?
Şimdi öncelikle büyük ırk köpeklerde hızlı büyüme şekillendiği için zaten biliyorsun yani sen bir üretici olarak köpek devamlı büyümez.
Hı hı.
Büyümesinin yüzde yetmişini seksenini sekiz dokuz aylık yaşa kadar e, şekillenir.
Hı hı.
Geri kalanında yirmi dört aylık yaşa kadar yüzde onluk, yüzde yirmilik bir gelişme gösterir. Bu dönem içerisinde e, doğduktan yaklaşık kırk beş elli günlükten sonra e, <clears throat> hızlı gelişme gösterdiği için kıkırdak yapısını de yeteri kadar beslenemezse, yani genetik bir rahatsızlık yoksa, e, bulunduğu ortamda dahil olmak üzere bakım şekillerinden hariç işte atıyorum hoplayıp zıplama, bu kıkırdak yapısının bozulmasında e, etkendir.
Evet. Hı hı.
O yüzden de yani e, ihtiyacımız olan e, kıkırdak yapısının o sağlamlaşmasını sağlayan e, minerallerin vücuda emilimi, e, eklem yapısına katılımı e, çok önemli.
Hı.
<clears throat> Bu yüzden hani doğru mama ya da doğru beslenme çok çok e, özel önemli. Benim de tabii tabii fazla kilo aldırmadan kıkırdak yapısının bozulmasına imkan vermeyecek şekilde ama yeteri kadar e, zaten vücut e, yavru köpekte hızlı bir şekilde büyümez.
Şişmanlatmadan. Hı hı.
Yani devamlı büyümez. E, doğru cümle kullanalım.
Köpeğin büyümesi işte kırk iki aylıkken e, bir anda büyümeye başlar.
Hı hı.
Yaklaşık bir ay, bir buçuk aylık, yani kırk kırk beş günlük süreç diyelim bunu. Bir anda boy atar. Ondan sonra tekrar vücut kendi içerisinde eklemde ve kemik gelişiminde kullanacak olduğu mineralleri depolar. İşte e, hani bunun için onu da kullanabilmesi için mesela güneş enerjisine ihtiyacı var.
İhtiyacı var.
O yüzden yavruları bol bol güneşte.
Toprağa basması.
Tabii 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 yani <clears throat> bağlamadan gezerek büyümesi lazım ki hani Anadolu'da da şey vardır. Anadolu'da özellikle e, ben Anadolu'da büyüyen bir insan olarak söylüyorum. Danalarda bile o büyüme dönemi işte salma yani merada büyüyen dana daha boylu olur ahırda büyüyen danaya göre.
Hı hı. Salma. Daha sağlam olur.
Tabii daha sağlam olur. Çünkü eklemi rahat hareket ediyor. İstediği gibi hareket edebiliyor. Yani gezmesi metabolizmayı zaten hızlandırır. E, sağlıklı kullanma açısından o vücutta biriken mineralleri hayvanın salık olması daha önemli.
Evet. Doğru yerlere şöyle diyebilir miyiz?
Tabii tabii yani.
Dediğiniz dönemde e, o maddeleri depoluyor vücut.
Aynen.
Ondan sonra hayvan harekete geçtiği zaman beyin bakıyor ki kalçanın ihtiyacı var, omuzun ihtiyacı var diye.
Ya öyle e, tam ş- yani aslında yine öyle ama metabolik olarak vücut kendini de depoluyor bir ay bir buçuk ay, ondan sonra tekrar kullanmaya başlıyor, hayvan bir anda boyatıyor.
Hı. Bir daha büyüyor. Evet.
Tabii tabii yani e, <clears throat> yavrunun gelişimi normalde işte bir kırk kırk beş gün büyür, bir kırk beş günde vücutta depolar. Ondan sonra tekrar büyür. Yani iki aylık bir yavrunun üç buçuk aylığa kadar bir anda boy atması, ondan sonra dört dört buçuk aylığa kadar yavaşlayıp dört dört buçuk aylıktan altı ay altı buçuk aylığa kadar tekrar hızlanır.
Yavaşlayıp tekrar hızlanması.
Ondan sonra yedinci ayda yedi buçuk aylıkken bir daha hızlanır. dokuzuncu ayda onuncu ayda yüzde seksenini doksanını tamamlamış olur.
Tamamlamış olur.
Bu süreç içerisinde yani eklemin yapısına katılan e, özel eklem sıvısı, yani cüssesi büyük bir hayvan olduğu için ağır bastığında kıkırdak yapısını bozuyor.
Hı hı. Evet.
Yani hayvanı gayet zayıf, yani karnı çökük e, bir şekilde bakmak lazım. <clears throat> O dönem içerisinde eklem yapısına katılan e, minerallerinin takviyesinin iyi yapılması lazım.
Dışarıdan takviye tavsiye ediyor musunuz Mehmet Bey? Yani eklem takviyeleri iş yapıyor değil mi?
Ya tabii ki yani şimdi şöyle tabii tabii yapıyor. Yani şimdi e, ülkemizde de üretim yapılan vitaminler, mineraller var.
Hı hı.
Bunun için yurt dışından da kaynaklı mineral, şey, vitaminler ve mineraller var. Eklem yapısına katılan özellikle işte glikozamin, kondroitin sülfat dediğimiz vitamin ve mineraller, bunun e, üretim kaynağı çok önemli. <clears throat> Yani yapay olarak üretim, suni olarak üretilmiş olanlar e, bir işe yaramıyor.
Hı.
Bunu özellikle Amerika bu konuda çok çok iyi. <clears throat> Ama tabii ki Avrupa firmaları da var. E, eklem o glikozamin kaynağının <clears throat> vücutta biyo yararlanımı yüksek olan e, kaynaktan üret evet kullanması çok önemli.
Kaynaktan kullanmak lazım.
Şimdi ben bu tarz eklem ameliyatları, kemik ameliyatları çok yaptığım için Türkiye'de de e, <clears throat> bir firmayı ürettirdik.
Evet.
Yani yoktu. Bu iyi e, fayda sağlayan mineral kaynağından ama tabii fiyatları çok yüksek.
Evet.
Şimdi insanlarda da aynı şekilde beşeri e, tıp hekimi arkadaşlarımız var. Onlar da kullanıyorlar. Tabii onlarda da aynı şeyi farklılık yok. İnsan metabolizması, hayvan metabolizması ya da eklem yapıları birbirine yakın.
Hı hı.
Aynı şekilde sistem çalışıyor. O yüzden yani yurt dışından aldığımız ürünlere daha çok güveniyoruz derken oradaki biyo yararlanım çok önemli.
Hı hı.
<clears throat> Ona dikkat etmek lazım.
Anladım.
Her işte eklem destekleyici iyi değil.
Değil, evet. Doğrusunu araştırıp
Onu he, aynen öyle. Şimdi çok ürünler geliyor gidiyor. Hani onunla ilgili bir sıkıntı yok. Burada onu e, araştırarak kullanmak tabii ki her zaman mantıklı.
bu konuda e, şöyle bir sorumuz olacak. Şimdi kilonun dengelenmesi açısından benim e, yıllar içerisinde öğrendiğim bir şey var. Şimdi köpeğin kaburgalarında piyano çalabilmek lazım yavrunun.
Aynen öyle.
İşkembesi de sarkmayacak, şişmeyecek yemekten sonra.
Aynen. Karnı çökük olacak. Şu karın boşluğu dediğimiz bölge.
Boşluğu içeride olacak.
Özellikle ben şurada göstereyim size. Hani bir şey olarak.
Evet, güzel bir örnek olacak o.
Hı hı. Yani burada hayvanın şu karın boşluğu çökük olmalı. <clears throat> Kaburgalarını baktığımızda bu kaburgaları ben şöyle göstereyim daha net olur. Şu çöküklüğü her zaman görmeliyiz yavruda.
Evet.
Yani böyle e, Anadolu tabiriyle söyleyeceğim. Kütük gibi köpek olmaması lazım.
Olmaması lazım.
Yani eklem yapılarının özellikle çok ciddi anlamda e, düzgün olması lazım.
Şu düzgün olması lazım. Peki Mehmet Bey, genelde şu bileklerde çökmeler oluyor. Devit üç ampul veriyoruz. Bunu e, ama toprağa basarak bol doğru güneşi göstererek de bunu tedavi etmek mümkün değil mi?
Yani aynen. Devit üç ampulün aslında kullanım amacı fazla güneş enerjisini alamamasını.
Alamayan köpekte.
Aynen. Yani kalsiyum fosfor metabolizmasında bir aksaklıktan dolayı burada çökme meydana geliyor.
Hı hı.
Onu da Devit üç ampulle. Yani ben genellikle senelerdir hep sana da söylediğim gibi <clears throat> on günde bir işte ağız yoluyla desteklemek lazım.
Destekliyoruz. Evet.
Tabii ki bunda vücudun kalsiyum fosforu e, depolaması ayrı bir şey. Bazen de şunu yapıyorlar. Hep kalsiyum veriyorlar. Aslında kalsiyum vücutta kanda oranı yüksek olursa bu sefer kemik iliğindekini de atmaya başlıyor. Daha çok hızlanıyor.
Evet.
Raşitizm daha fazla artıyor. Yani sadece kalsiyum kullanmak doğru değil.
Yeterli değil ya da.
Yani yanlış bir e, tedavi.
E, dişleri için yavrudan büyürken
Tabii tabii. Yani dişleri içinde e, eklem ve kemik yapısına katıldığı için dişlerinde de mesela aynı şey.
yine faydası olur.
E, kalsiyum fosfor zaten vücutta e, eklemleri geçelim. Kemik yapısı, diş yapısı ham maddesi yani bunun başka bir şey yok yani.
Hı hı. Aynı maddeden yapılıyor ikisi de.
Tabii tabii aynı. E, özellikle <clears throat> şeyleri aynı. Yapısı aynı.
Peki eklemi e, düzgün büyüttükten sonra kaslandırma. Yani bir köpeğe olduğundan çok fazla kas yapmak da iyi değil.
E, kalbi yoruyoruz, böbreği yoruyoruz.
Tabii ki yani şimdi o şey yani spor, düzenli spor dediğimiz bizim mesela hani Anadolu'da bizim köpeklerimiz çalışan köpekler.
Hı hı.
Bunlar e, sürüde çalışan köpekler.
Evet.
Bunlarla ilgili sürüyle birlikte gezmesi, sürünün ortalama günlük yaptığı kilometre belli.
Evet.
Yani insan için de aynı.
Etrafında dolaşabilmesi lazım.
Aynı. Ben mesela kendim de sağlıklı spor yapamadığım zaman minimum bir insanın günlük sekiz on kilometre yol yürümesi lazım.
Yürümesi lazım.
İşteyken de bunu artık şimdi teknoloji birazcık daha ileri, telefonlarda attığınız adımı bile sayıyor.
Evet, aynen öyle.
İşte e, şey yok. <clears throat> Hayvanların düzenli olarak kapalı işte hep dedik ya zamanında bundan işte on on beş sene öncesinde minimum elli metrekare bir alanda olması lazım yavruların büyümesi için.
on sene önce, on iki sene önce. Evet.
Hatta o zaman da demiştik ki alan sağlayamıyorsa yavru vermeyelim, sahiplenmesinler. Hep uyarmıştık insanları.
Aynen öyle. Tabii.
Onunla ilgili de aynı. Yavrular da, <clears throat> da yetişkinken de köpek gezmeli.
Aynen öyle.
Yani düşünün bir kapalı odada benim bu odada yaşadığımı düşünürseniz günlerce, aylarca ne kadar sağlıklı oluruz?
Ne kadar sağlıklıdır.
Hiçbir şekilde sağlıklı.
Aynen öyle.
Hem psikolojim bozulur hem de şey e, tabii tabii tabii.
Ve bu fizyolojiye de etkiliyor psikoloji.
E, tabii etkiliyor tabii. Yani çevresel faktörler bunun bir insanın ya da canlının <clears throat> varoluşunda çok büyük etken şeyler. Yani ne kadar genetik önemliyse bu da bir çevresel faktördür tabii yani e, <clears throat> bunun oranı tabii tabii yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk yani dediğim gibi hayvanın genel yapısını etkileyebilecek şeylerdir bunlar, durumlar.
Hı hı. Fenotip de önemli. Sevgiyle tedavi. Aynen öyle. Zaten köylerde şöyle bir şey daha var arkadaşlar. Sürü köpeklerinde e, köpek, yavru köpek şimdi ağılda doğuyor. Kuzularla beraber büyüyor. Ama dikkat edin, kuzular anaç koyun ve koçlarla beraber büyük uzak meraya gitmezler. Kuzular yakında dolaştırılırlar. İşte yavru köpek o kuzunun hareket ettiği kadar hareket etmesi, kuzunun uyuduğu kadar uyuması, ikisi birlikte. Doğru mu Mehmet Bey?
Tabii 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 aynen aynen.
Ne zaman ki kuzuyu anne koyunların yanına katıyoruz, o zaman e, yavru köpekleri de alıyoruz, ana sürüye katmış oluyoruz ve daha uzun mesafe yürümeye başlıyorlar. Şöyle de bir şey daha söyleyelim. Koyunların yürüdüğü metrelerle, kilometreyle alakalı her gün köpeğin otuz kilometre yürümesi lazım diyorlar.
Kesinlikle.
Yani sürü başında, ama bu şu.
Yani yetişkin bir köpeğin sürü başında
Yani şimdi koyun otuz kilometre yürümüyor. Koyun beş altı kilometre yürüyor arkadaşlar. Yani on kilometre yürür. Mera o kadar uzakta olmaz. Hayvan et tutmaz. Doğru mu Mehmet Bey? Ama köpek ne yapıyor? Koyunun on kilometre yürüdüğü yerde köpek dağa çıkıyor, iniyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor.
tabii etrafı kontrol ediyor. Şimdi dereye inip çıkıyor.
Tapaya çıkıyor, bakıyor,
Uzakta uzakta bir canlı görüyor, gidip ona bakıp geliyor.
fırlayıp gidiyor,
Yani bununla ilgili şey yok. Sürünün etrafında dönüyor.
alarm yapıyor.
He.
Ama bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bunu şöyle algılamayın. Hani A T V motorların yanına köpeği alıp otuz kilometre koşturmaya çalışanlar için on kilometre, bu çok yanlış. Koyundaki köpek daimi olarak hareket etmez. Birkaç kilometre gider, geri gelir, yatar. Oraya bakar, oraya gider, gelir, yatar. Doğru mu Mehmet Bey? Yani hayvan...
Biz çalışan köpeklere şöyle e, yorumluyorum. Ben hani aldınız köpeğin sürüyle hiç alakası yok. Bu köpeği direkt sürüye atmayın. Gezdirerek yavaş yavaş.
Evet.
Günde örnek olarak söylüyorum.
Patileri de yırtılır.
Tabii iki kilometre, sonra üç kilometre ya da beş kilometre gezdirerek bunu alıştırabilirsiniz. Mesela atıyorum şeyde de aynı. E, bahçede bakılan köpekleri için de aynı.
Evet.
Gezdirmeye çıkarttığınızda bir anda köpeği sekiz on kilometre yürütemezsiniz.
Ya.
Yani metabolik olarak ona vücudu izin vermez zaten.
Evet, aynen öyle. Yazık.
Şeydir yani sağlıklı değil.
Biz Mehmet Bey'in bana vermiş olduğu ilk e, bilgi şuydu on beş sene önce. Önce bin sekiz yüz metre bir parkurum vardı. Oraya git gel dedi. Gidip geldim. Köpeğin kalp atışlarını da kontrol ettik. Hayvandaki zorlanmaya baktık. Sonra iki bin metre, iki bin iki yüz metre ve aralarında hep mesela üç defa bin sekiz yüz metre yürüdük. üç defa iki bin metre. Çok az az iki buçuk üç kilometreye çıktığı zaman, yani bahçede yaşayan hayvan için üç kilometre her gün yürüyen büyük bir köpek müthiş sağlıklı oluyor arkadaşlar. Dış kısmını rahat yapıyor.
Şimdi o, onun e, yanında sadece eklemle ilgili değil.
Çiftleşirken rahat. Hı.
Mesela biz Anadolu'da beslenmeyle ilgili sıkıntılarımız var. Her yerde köpek maması ulaşmıyor tabii ki.
Evet.
Ya da maddi olarak herkes alamıyor. İşte tavuk kırıntılarıdır. Ne dedim, arpayla bakılan hayvanlarda belli bir yaştan sonra bu sefer karaciğer problemleri çıkmaya başlıyor.
Hı hı. Evet.
Onun için de diyoruz ki yani e, sebze mümkün olduğunca vermeye çalışın ya da tek yönlü beslemeye bağlı olarak da şey egzama dediğimiz karaciğer kaynaklı deri problemlerini yaşıyoruz. Bunun için de köpeklerin normalde almış olduğu proteinleri ya da atıyorum yağları, protein kaynağının ne olduğu çok çok önemli tabii ki, bu detayına çok fazla girmeden anlatayım. Hayvan gezdikçe vücutta protein ve yağları iyi yakıyor, birikmiyor karaciğerde.
Evet.
Birikmediği için de karaciğer yağlanması oluşmadığı için de daha sonrasında e, egzama dediğimiz deri problemi ya da uyuz dediğimiz şeylerin e, oluşumu gecikmiş oluyor. O yüzden de yürümenin sadece eklemlere ya da hayvanın şeyine faydası olduğu gibi bütün metabolik olarak mesela gezen bir hayvan e, nasıl beslerseniz besleyin gezmeyen hayvana göre daha geç egzama olur.
Bütün evet, daha geç yaşlanır. Doğumu daha rahat yapar.
Tabii tabii mesela hamile hayvanda da hep söyledik.
Tabii. Her.
Hani bizim o <clears throat> Anadolu'dan gelen köpeklerimiz vardı.
Hı hı.
Baktığın e, doğumu problem olan hayvanlar gezmeyen hayvanlardı.
Evet. Gezen köpekte hiç biz o problemi yaşamıyoruz.
Yani hiç yaşamadın da yani sabahlara kadar o işte doğumhanede beklemiyordun.
Tabii. Aynen öyle.
İşte doğuruyor mu doğurmuyor mu gece müdahale edelim mi etmeyelim mi dediğimiz sorular olmuyordu.
Evet. Tabii çok iki örnek. Biri Gezer, biri Şenge.
Aynen.
Gezer hep İstanbul'da yaşamış, zincir veya kafeste büyümüş bir hayvandı. Gezer doğumlarında hep problem yaşattı. Yani yanında yattık. Gece üçlerde beş, yani on gün, ben on gün doğumhaneden çıkmadığımı biliyorum.
Hı hı. Katalitik sobayla başında oturduğunu ben de iyi biliyorum yani şey değil.
Mehmet Bey benim gazetemi ekmeğimi getirirdi. Yalnızdım, kimse yoktu.
E, buradan bizim çiftliğe on kilometre gazeteyi, ekmeği getirirdi. Beslenme ihtiyaçlarımızı karşılıyordu. Hem de gelip yavrulara bakıyordu. Tamam her şey yolunda deyip çıkıp gidiyordu. Ama köyden gelen dişi şenge kendi çiftleşir. Doğumu gider tarlanın ortasına kazar.
Tabii on dört on beş tane doğururdu.
Doğurur. Ha, yavruları da büyütür.
Hiç müdahale etmeye hiç gerek kalmaz yani öyle. Evet.
Gezen köpek işte. Fark burada. Teşekkür ediyoruz Mehmet Bey. Arkadaşlar bu Mehmet Bey'le olan ilk programımız. İnşallah ilerleyen bölümlerde de sorularınızı bana ulaştırın. Sormak istediğiniz konularla ilgili ben Mehmet Bey'e ileteyim. Ee, veteriner hekim dünyada köpekçilikteki en önemli konudur. Bakın aşıyı bile veterinerinize yaptırın. Kendiniz yine yapmayın. Ee, bir köpeğin şurasında ne var diye Facebook'ta yazı yazıyorsunuz. Altında bir bakıyorum yüzlerce şunu yap geçer, bunu yap geçer. Bana sorduğunuzda cevap alabiliyor musunuz? Alamıyorsunuz. Ben sizi Mehmet Bey'e yönlendiriyorum veya veteriner arkadaşlara yönlendiriyorum. Çünkü bu insanlar tıp okuyor. Ben yirmi beş yıldır köpekle yetiştiriyor olsam Mehmet Bey'in bildiği bilginin milyonda birini bilirim. Yani bu veteriner hekimlere daha saygılı olalım arkadaşlar. Onlara telefon açın, ücretlerini ödeyin, köpekleriniz sağlıklı olsun. Bu kadar emek veriyoruz, bu kadar zaman harcıyoruz. İşin ilk sırrı doğru veteriner hekimdir arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Mehmet Bey tekrardan sağ olun her şey için.
Ben teşekkür ederim.
Geldik ilk programımızın sonuna. Kucağımızda ismi Jack. Jack'le birlikte size veda ediyoruz. Önümüzdeki hafta değişik ve özel pro- yorucu bir programla ve özel konuklarla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Köy T V Akın Tülübaş'la Köpek Dünyası'ndan hoşça kalın. Merhabalar. Ben Akın Tülübaş. yirmi beş yıldır çoban köpeği camiasında aktif olarak hizmet ediyorum. Bu programda Köy T V'de ilk defa, Türk televizyon tarihi boyunca ilk defa yapılmış en detaylı köpek ırkları anlatımı, yerli köpeklerimizden tutun iki bin metre yükseklikte yapacağımız röportajlar, eksi yirmide yapacağımız röportajlar ve halkımızın içine gireceğiz, halkımızla konuşacağız. Yerli köpek ırklarımız olan Akbaş, Kangal, Boz Çoban Köpeği, Malaklı, Karadeniz Dağ Köpeği ve Anadolu Çoban Köpeklerimiz, av köpeklerimiz, Türk Tazısı, Tarsus Çatalburun, Borok, Barak ve Kopoylarımız. Bunun yanında minik ırklarımız Arabacı Palisi ve Trabzon Zerdevası. Birçok köpek ırkımız var bizim ülkemizde. Bu programda bunların hepsini tek tek ele alacağız ve inceleyeceğiz. Bu bilgiler başka yerde yok. Sadece Köy T V'de.